Dershaneleriyle alakalı da Hoca Efendi'den önemli bir açıklama geldi. Bunların devlete devredilebileceği ifade edildi. Hükümet cephesinden buna yanıt geldi. Son tartışmaları nasıl değerlendirirsiniz? Bir de cevap vermek isterseniz İdris Bal, AK Parti milletvekili, partiden ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edildi dershane çıkışı yüzünden. Bu noktada son değerlendirmeleriniz nasıl olur? Teşekkür ederiz.
Geçen hafta Erzincan ziyaretimde de bu soru soruldu. Orada düşüncelerimi aslında geniş bir şekilde söyledim. Biliyorsunuz kanun yapma süreci var, yasa yapma süreci var. Bu yasa yapma süreci içerisinde bütün bunlar tartışılır, konuşulur. Önemli olan bu tartışmaların kırgınlıklara ve üzüntülere sebep vermeyecek şekilde yapılmasıdır. Herkes fikrini muhakkak ki hep söylemesi gerekir. Herkes kendi açısından doğrularını ortaya koyması gerekir. Parlamenter süreç içerisinde kanun yapılırken de muhakkak ki kanun yapanlar bütün bunları hep dikkate alacaklardır. Şüphesiz ki hükümet bütün bunları hep dikkate alacaktır ve sonunda doğrusu neyse onu yapacaklarına inanıyorum.
Efendim, Fethullah Gülen'in bu konuda sizin de aralarında bulunduğu bazı isimlerin...
Bu konuyla ilgili isterseniz söylediklerim bunlar olsun.
Efendim
Şüphesiz ki birçok, yani herkesten bazı sivil toplum örgütlerinin de çeşitli temsilcilerinden bu konuyla ilgili görüşlerini iletiyorlar ve bunları şüphesiz ki ben de okuyorum ve bu çerçeve içerisinde ben de bu süreç içerisinde görüşlerimi kanun yapılırken muhakkak ki yetkililerle paylaşıyorum.
İdris Bal'ın konuyu değerlendirebilir misiniz?
Efendim.
İdris Bal'ın durumu da vardı. İdris Bal'ın partiden ihraç.
İşte biliyorsun ki ben şu anda şüphesiz ki herkes biliyor ki AK Parti'nin kurucularındanım. Başbakanıyım, bakanıyım ama şu anda anayasal görevim icabı ben bu konulara girmem doğru olmaz.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Da uzak durmam gerekir.
Efendim, anayasayla anayasa
Efendim.
30 Mart
çalışma anayasa ben soruyorum.
Bir dakika, kim soruyor?
Efendim 30 Mart'ta yerel seçimler var. Meydanlarda yavaş yavaş ısınacak gibi gözüküyor. Liderlerin konuşmaları da geçmiş dönemden biliyoruz. Bazen sert mesajlar ortaya çıkıyor. Kırıcı cümleler de ortaya çıkıyor. Bu arada Cumhurbaşkanı olarak mesajınız olacak mı efendim bu anlamda liderlere?
<laughs> Yani işte artık meydanlarda ne söylediysem o, öyle görünüyor.
Efendim, yeni anayasayla
Efendim Sayın Cumhurbaşkanım.
Teşekkürler.
Gelişmeler yaşanıyor ancak jandarma, emniyet ve MİT'in terör eyleminde kullanılacak 4 aracın peşinde olduğu yönünde bir takım istihbarat raporları var. Bu araçların da PKK ve El-Kaide bağlantılı olduğu Yönünde bilgiler var. Size bu konuda herhangi bir istihbarat raporu ulaştı mı?
Şimdi bu konularda devletimizin bütün ilgili birimleri hep teyakkuz halindedir. Önce bunun bilinmesini isterim. Teröre hiçbir şekilde müsamaha gösterilmez ve terör hiçbir şekilde de gerekçelendirilemez. Şu anda Türkiye'nin terörden kurtulması ve istikrarın hakim olması, kardeşliğin, barışın bu ülkede hakim olması için bir çalışma yürütülüyor. Şimdi bunun önce değerini bilmek gerekir. Ne kadar çok sıcak ortam içinde olursanız o kadar çok çatışma olur. Ne kadar eğer özgüven içerisinde konuşarak problemlerimizi çözelim derseniz o kadar da herkes birbirini daha çok anlamaya başlar. Ama bunu bozucu herhangi bir eylem, herhangi bir saldırı söz konusu olursa da güvenlik güçlerimiz, onların hepsinin talimatı tamdır ve gereğini yaparlar ve buna asla müsamaha edilmez. Terörün başka bir ayağı olarak görülen sorduğunuz diğer mevzuda ise dünyanın çeşitli yerlerinde bu tip terör saldırıları olmuştur. Maalesef geçenlerde Beyrut'ta İran sefaretine karşı da olmuştur ve bundan büyük bir tabii üzüntü duyduğumuzda hep açıklamalar yaptık. Türkiye her türlü radikalizme karşıdır açıkçası ve bu konuda çok dikkatlidir. Bugün eğer birisine yapılanı hoş görürseniz yarın o size de yönelir. Onun için Türkiye'nin terörle ilgili pozisyonu tereddütsüz çok sağlamdır ve gayet ilkeli ve prensipli bir şekildedir. Onun için bazı ülkelerde Türkiye'nin acaba işte Suriye'deki terörle bağdaşık grupları destekliyor veya onlara ortam çıkartıyor gibi tenkitlerini görüyorum çeşitli yazılar. Bununla ilgili daha önce de hep dikkatler çekmiştim. Doğrusu bunlar Türkiye'ye karşı haksızlıktır. Türkiye kesinlikle terörün ne amaçlı olursa olsun her türlüsüne karşıdır. Ve yeri geldiğinde de siz de görüyorsunuz tedbirleri alır. Kendi ülkemiz baştan 10 sene önce İstanbul'da bildiğiniz gibi bu örgütün saldırılarına karşı karşıya olmuştu ve çok büyük kayıplar vermişizdir. Onun için hangi ismi ne olursa olsun her türlü terör örgütüne kesinlikle karşıyız. Hiçbir şekilde hoş görmeyiz ve çok sağlam bir duruşumuz vardır.
Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar. Arkadaşlar teşekkürler. Buyurun. Buyurun.